Selamünaleyküm, merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bizlere soracak olursanız şükürler olsun, iyiyiz. Ne yaptık? Hastaneye geldik. Hemen kayıt işlemlerini yaptırdım. Bizimkiler de gelmiş o arada. Dedim siz dedim direkt yukarıya yerine gidin, röntgen yerine gidin. Ultrason numarası aldık. Ya daha doğrusu kayıt açtırdık. Röntgen de çok çabuk geliyor. Hemen kayıt aldılar. İçeri girdi. Ondan sonra ultrasona gideceğiz. 9.30'da da ultrasonumuz var. Tam babama nasılsın diyorum. Ya, bizimkiler çıktı zannettim değilmiş. Tam babama nasıl dedim. Dün akşam biraz ağrısı olmuş. Ali Rıza Küçükkaya deyince içeri girdiler. Oy. Sıcak. Gene sıcak.
Şunu doldurdunuz mu? 3-4 yaprak şey var, onları doldurdunuz.
Biraz ağrısı olmuş ister istemez. Tahmin ettiğimiz bir şeydi zaten, olabilecek bir şeydi. Artık bugün biraz hastanede koştururuz. İnşallah çabuk biter işlemlerimiz de hemen bir an evvel eve götürürüz babamı. Tekrar görüşürüz.
Ben de artık dediler.
Kart bilginiz
Aynen doğrudur.
Para çıkarmıyor, veriyorsun.
Hı, tamam.
Bir kan sulandırıcı yazmış. Günde birine verdi.
Evet.
Toplam. Kalkıyorsun olabilir. Ağrı kesicimiz. Ağrı oldukça sabah akşam birer tane. Toplam içelim yemekten sonra.
Tamamdır. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. İyi günler. Babamın biten ilaçları vardı. Şimdi eve geldik. Onlar yukarı çıktılar. Dedim ben eczaneye gideyim. İlaçlarını alayım. Ne oldu? Tabii sıvı yeterli alınamadığını söyledi. Bol bol top çalışacak. Bol bol yürüyecek. Bir 15 gün daha oturup kalkması, yatıp kalkmasına yardımcı olacağız. Yardımcı olunacak denildi. Ondan sonra Bayramdan sonra tekrar bir kontrolümüz var. Dedi mızmızlık yapma. Sen daha dedi gençsin. Babam şöyle bir bakıyor. 70'e dayadım, merdiven dayadım diyecektim diyor. Seslenmedim diyor. Mızmızlık yapma dedi. Sen dedi bak dedi kaç gün olmuş dedi. Bu topu çoktan kaldırıyor olman lazım dedi. Ciğerlerindeki çok az bir 200 cc sıvı çekilmiş. Tabii yeterli değil. Rahatlama var mı diye sordu. Evet dedi. Hatta ben dedim ki akşam dedim biraz ağrısı olmuş. Bir ağrı kesici verdi. Ben ağrı kesici verdi. Suları gelmiş. İsimler. Bari koyuncu. Nazlı aldım acaba? Bakayım bir. Bizimkiler almışlar fotoğraflarını. Şuraya koydum. Geldim teyzem ben. Tekrar görüşürüz artık. Selamlar, merhabalar. Ne yapıyoruz? Eve geldim. Şöyle yapalım. Şimdi geleceğim yanınıza. Tamamdır. Nohut ıslatmıştım. Nohut vurdum. Düdüklüme pirinç pilavı yaptım. Şimdi kara lahana doğruyorum. Dün, geçen gün ya ben bunları aşırı derecede geçen kalın doğramışım. Bir de fazla doğramışım. Sirkeli suyla yapmıştım. Sirkeli suyla diyorum ya. Uf. Sirke ve limonla ovmuştum. Kalanını da küçük bir kavanoza koydum. Turşu gibi yaptım. Aşırı derecede kalın kesmişim ki düşünün yani o zamandan beri de anca erimiş içinde. Dün mü? Dün değil. Dün değil, dün değil. Dünden önceki gün yaptığımda da bayağı bir ince doğramışım. Ege dedi ki şimdi bayağı bayağı bir ince yaptım yani. Nasıl göstereyim size? Şöyle. İyi gene. Güzel. Öncekine bakış iyi. Ege dedi ki anne dedi böyle dedi turşu yapsana dedi. Sezgin bir ara mutfakta çalıştığı için Sezgin'in bıçak şeyi güzel. Tutuşu, kesişi güzel. Babana dedim ki <laughs> Ege'ye dedim ki babana dedim söyleyelim. Bize dedim mor lahanayı dedim komple doğrasın. Dedim turşu yapalım. En kolay turşu dedi. Hani beklemeye gerek yok. Hemen ovalıyorsunuz. Oturup hemen yiyebileceğiniz ve çabuk yapabileceğiniz bir turşu. Dediğim gibi Sezgin'de şey var. Şimdi şöyle tutuyorsunuz. Hani böyle tık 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 aşçılar yapıyor ya. Dedim ya bayağı bir çıraklık yamaklık yapmış. Bıçak tutmasını biliyor yani. Diyeceksiniz ki sen bıçak tutamıyor musun? Tutuyorum ama Sezgin kadar değilim. Sezgin kadar değilim. Ege de seviyor. Tabii babasının yaptığı gibi tutmayı istiyor. Ama maalesef olmuyor tabii. Tabii zamanla olacak olan bir şey. Sezgin'in bıçak tutumu güzel. Öyle söyleyeyim size. Bu arada dediğim gibi pilavla nohutum pişti. İyi iyi. Gene iyi. Şimdi ben bunları hemen sirkeyle şeyle ovacağım. Hem kavanozlarım hem de daha da dinlenmiş olur. Ve de dediğim gibi pratik. Yemeğin yanına turşu. Hastaneye gittik bugün dediğim gibi. Doktor tabii şey dedi. Eğer ki nefes darlığı çekerse acil dedi hastaneye getirin dedi. Acilden giriş yapın dedi. Bizi zaten hemen bilgilendirirler dedi. Öyle bir şey olursa dedi hemen dedi müdahale edilir dedi. Dün de biraz ağrısı olmuş. İlk baş seslenmemiş. Onu uyardık. Dedik ki baba böyle bir şey olduğunda söyle. Bak doktor da söyledi. 200 cc sıvı alınabilmiş. Sadece o da toplam bir su bardağı. Sadece şu kadar sıvı alınabilmiş. Tabii bunun patolojiye gidecek.
Patolojiden sonra sonucunu öğreneceğiz. İnşallah kötü bir şey çıkmaz. Dedi ki bol bol top üfle. Bol bol yürüyüş yap. Rahatladın mı dedi. Evet dedi, biraz rahatladım dedi. Tabii tamamı çekilseydi daha da rahatlardın dedi. Bunun oluşmaması ve bitmesi için dedi şey yapman lazım. Top üflemen lazım, yürüyüş yapman lazım dedi. Mızmızlanma dedi. Senin daha dedi yaşın dedi genç dedi. Yaşlı değilsin dedi. <laughs> Babam da çıktıktan sonra diyor ki 70'e merdiven dayadım diyecektim diyor. Demedim diyor. Babam zaten doktorun yanında hiç sesini çıkartamıyor. Çünkü doktorun söyledikleri aynı şeylerini biz söylüyoruz. Aa, doktor söylediği zaman hiçbir şey diyemiyor. Neden? Doktor da haklı. Aynı bizim dediklerimizi söylüyor. Baba bunu yapma, bunu yapma, şunu şöyle yap baba. İster istemez tabii şimdi diyeceksiniz ki hani doktor yaşlı dememiş mi, siz mi yaşlı diyeceksiniz. Ya zaman ilerledikçe ister istemez bizim de olacağımız o. Ondan dolayı şeyde beklerken, ultrasonda beklerken ben şeyden takip ediyorum. Orada oturacak yer yoktu ilk başta. Sonra bir kişilik yer vardı. Ben oraya oturdum. Oradan sıra takibini yapıyorum. Ama çok aşırı derecede yavaş ilerliyordu. Öyle söyleyeyim size. Ben oradan takip ediyorum. Babam geldi orada bir hem sakin bir alana geçtiler. Orada oturuyorlar. Ablam da oradan bakıyor bana. Ben böyle yapıyorum. 10, 9, 8, 7, 2, 1, 3. Hadi abla içeri girin falan gibicesinden şey yaptım. Neyse. Orada bir orta yaşlı bir beyefendi var. Bana bir şeyler sorup duruyor. Ablam da oradan arıyor. Tabii telefonun ses hoparlörü açık olmadığı için beyefendi, yandaki beyefendi duymuyor. Diyor ki yandaki rahatsız ediyorsa 2 kere öksür. Rahatsız etmiyorsa tek sefer öksür dedi. <laughs> Yaptım ben de. Tamam anlaşıldı diyor. Oradan şey yapıyoruz. Ablam bakıyor. Tabii adam WhatsApp'la ilgili bir şey sordu. WhatsApp'ı biliyor musun diye sordu. Dedim biliyorum. Yükleme yapmış ama yanlış kod girdiği için 3 saat beklemesi gerekiyormuş. Onu sordu, yapabiliyor musun falan. Dedim beklemeniz gerekiyor. Yapacağınız bir şey yok dedim ben. Tamam o zaman teşekkür ederim falan filan yaptı. Oradan biri soruyor. İşte benimki kaç numara? Nereye gideceğim? Ne yapacağım? Okuması yazması olmayan var. Gözü görmeyen var. Öyle söyleyeyim size, ister istemez. Öyle de olunca herkes birbirine yardımcı olmaya çalışıyorlar. Gerçekten zor.
Yani yakınında, yanında biri de yok. Yardım edebileceği biri. Öyle de olunca da işte hastaneye gelmiş. Oradaki bir tane bayan da diyor ki okuması yazması olmayan için ne kadar kötü bir şey değil mi dedi. Yani dedim ben. Artı bir de diyor ki şey diyor. Ne onun adı? Buraya tek başına gönderende de diyor hata var diyor. Hani böyle okuma yazması bilmem ne. Şimdi yalnız mı yaşayan biri var, evladı var mı, çocuğu var mı, yakını var mı onu da bilemiyorsun. Bir şey de diyemiyorsun. Yani tek başına gelmiş. Okuma yazması yok. Dediği gibi yer yön bilmiyor. Öyle de olunca gerçekten zor. Ne yapıyoruz? Okuma yazma önemli. Şimdilik iyiyiz. Bayramdan sonra dediğimiz gibi kontrolümüz var. İlaçlarımızı yazdı. Doktor, biten ilaçlarımız vardı. İşte tam dursa dursa. Soğan doğrayacağım, sumaklayacağım onu da. Tuz ve sirke attım. Şöyle elimle gideceğim, geleceğim, ovalayacağım. Yiyeceğimiz kadarını kaba koyacağım. Kalanını da kavanozlayacağım. En basit turşulardan biri. Mor lahana turşusu. Tabii bunu beyaz lahanadan da yapabilirsiniz. Beyaz lahana da çiğ çiğ yenilebiliyor. Ben beyaz lahanayı da seviyorum açıkçası. Bir anda ağzıma atacaktım. Ve durdum kaldım. Tezgahım temiz olduğu için tekrar düşenleri geri alıyorum. Öyle söyleyeyim size. Bunun rengi çıkıyor böyle mosmor. Çok güzel oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Rengi çok güzel açıkçası. Bunun sarmasını da yapıyorlar. Bir gün internette görmüştüm.
Bunların küçükleri var aslında, bu sığar da bu büyüğü biraz büyük gelebilir ama olsun, sıkıntı değil. Şöyle küçük olanları vardı, yarım. Yarımın yarısı diyelim, çeyrek olanları vardı. Şimdi onlar yukarıda, onları indiremeyeceğim. Şimdi bizdekilerden gelen de giden de yok. Sıkıntı değil. Şimdi. Evet. Böyle hazır oldum en azından. Çıkarıp yemesi de kolay oluyor. Hatta şöyle biraz daha koyacağım. Bir tane kap getireyim. Suyunu kavanoza boşaltacağım. Hem de daha da güzel olur. Ertesi gün falan yediğimizde. Bu zaten birazdan da sulanacak. Şu kalanını şöyle. Hemen elimi bir yıkayayım. Suyu boşalttık. Şöyle bir mor lahana turşumuz oldu. Tabii bu sulandı biraz hafif ama suyu tabii olduğumuz için daha da bu sulanacak. Şöyle de bir akşam için hazır pratik mor lahana turşusu diyelim. Afiyet olsun deneyenlere de bize de. Tekrar görüşürüz.
Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlarınız olsun.
Ay.
Ben gene yorgun savaştı. Akşam oldu mu artık pertim çıkıyor.
Allah şu hafta bir bitse de.
Tatile girsin.
Ondan sonra pazartesi yine gideceğiz işe.
Bir gün.
Bir günlüğüne işe gideceğiz. Sonra tatil de.
Ege de diyor okullar diyor cuma günü son falan diyor da pazartesi gidecekler ama bunlar herhalde değil mi?
Bilmiyorum. Yok gitmezler herhalde.
Bu ara tatil. Kaçındaydı Nisan'ın ya? Ara tatili normalde bayram birleştiriyorlardı.
Gitmeyebilirler. Öyle de gitmeyebilirler çünkü bir gün için okul olmaz.
Onu söylüyordu az önce.
Keşke bizim işlere bir gün için tatil yapsa.
<laughs> Ege tabii okul tatil olunca iş yeri de tatil olmuş oluyor. Ama ona kalırsa Ege işe gitmek istiyor.
Ama şey herhalde bizim çoğu kişi gelmeyecek işte.
Kendileri bilirler. Yapacak bir şey yok. Millet cumartesiden tatile çıkmayı düşünüyor. Pazardan değil mi? Siz cumartesi çalışıyorsunuz çünkü.
Cumartesi tam gün çalışacağız işte.
Hı?
Ya aslında bak mesela ha, salı günü yarım gün gelmeyin diye cumartesi tam güne çevirdi.
Değil mi?
Bu hafta önümüzdeki hafta cumartesi çalışmayalım yarım gün diye. Bu haftayı da hani tam gün yapacağız.
Sizi kaç haftadır cumartesi fullediler. Ne yaptılar? Cumartesi tam mı çalışacaklar artık?
Yok yok, artık öyle değil.
Bayram şeyiyle mi?
Ha, işte bayram sonu cumartesi geliyoruz, yarım gün çalışacağız ya.
Çünkü geçen hafta da full çalıştınız.
Evet.
Bu hafta da çalışacağınız.
Ya işte öyle olacak biraz. Ya hiç olmazsa hani bari pazartesi tatil yap da.
Neyse, yapacak bir şey yok.
Böyle insanlar cumartesi akşam çıkar, pazar günü yola çıkarlardı.
Yapacak bir şey yok. İşte dedin ya, dediğin gibi gelmeyecek olanlar var dedin ya.
Aa, millet gelmeyecek ya.
Oradan tatil yapacak. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün şeyden geliyorum. Üst geçitten geçtim. Üst geçitin üst tarafında bir tane köpek var. Yürüyen merdivende. Nasıl çıktı onu da bilmiyorum. Bir şekilde çıkmış herhalde ki aşağı inmeye çalışamıyor. Yani inmeye korkuyor böyle. Bir yanaşıyor, bir geri gidiyor, geri gidiyor. Dedim gel buraya.
Hı,
<laughs> Hiç söz de dinledi ha.
İyi.
Geldi. Hemen bir panikledi aslında. Yürüyen merdiven oynuyor ya. Bir panikledi. Otur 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 dedim. Hadi otur oğlum falan yaptı. Ondan sonra oturdu. Bir şey oldu, bir şey yaptı. Oturamadı da ters olunca böyle ay, ön patileri arkada, arkası yukarıda kalınca bir panikledi, bir şey yaptı. Ondan sonra kalktı, dikeldi. Bekle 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 yaptım. Aşağı inerken dedim yürü. Hemen pıt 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 geçti. Ondan sonra tabii durak hemen zaten yanında, 10-15 adım sonra durak var. Hemen geldi yanıma, sev beni diyor. Ben bekliyorum orada durağı. Bir iki sevdim falan filan. Ondan sonra zaten otobüs geldi. Ben otobüsün oraya yürüyorum. O da geliyor arkamdan. Tabii otobüse binince de mecbur kaldı. Ama şey hiç, bir yanda da tedirgin oldum aslında. Şimdi sokak köpeği bir şey de heh, hani bir şey yapar mı gibi cesinden şey yaptım.
Ya köpek fark etmez ya. Köpek sonuçta şeydir ya.
Paniklediğini anladım köpeğin. Gel falan dedim. Ondan sonra biraz sevdim ettim. Ondan sonra ben otobüs gelince de orada mavi mavi.
Mavi mi o? Allah'ım yarabbim dedim, o şeyin altında ne var dedim. Ben ona baktık çekti.
Z'den kaçıyor.
Kaçmıyor. Zet orada yatıyor uyuyor.
Ama ilk başta ondan kaçıyordu.
Vallahi az önce Zet şey mavi Zet'i kovalıyordu.
Allah Allah.
Oyun oynuyorlardı he.
Ha.
Halılar falan topladılar.
Az önce onları evet şey yaptım. Bunları dedim Z'e kızıyorum ben de bu halıların haline.
Şimdi mavi koşuyor, Zet de kovalıyor ya.
Ha.
Bakıyor Zet gelmiyor ya. Geliyor tık tık
O halıları kaldıran Z ama.
Zet. O mavi de şey yapıyor koşarken.
Ha. Hızlı koşuyor canım.
Şey yapıyor. He, koşuyor ya. Bakıyor Zet yok, geliyor Zet'in önüne şey yapıyor böyle, Zet şey yapıyor, oynaşıyor. Kaçıyor tekrar, sonra Zet onu kovalıyor.
Hı. Az önce gelmiş dolabın kapağı açık. Dolabın içine girmeye çalışıyor. Hayır dedim, anlıyor ikisi de.
Ay.
Hadi diyorum, yürüyün diyorum. Hemen dönüp şey yapıyorlar.
Ay ya ağzım ayrıldı benim ya. Bugün bayağı, bayağı yoruldum herhalde ya.
Bir şey söyleyeceğim. Sen gece geç yatıyorsun, sabah erken kalkıyorsun ve zorlanıyorsun.
Evet. Bugün erken yatayım ya.
Ve yat.
Valla saat dün
Ben sana yat diyorum. Sen yatmıyorsun Sezgin. Bana söyle.
yattım.
Sanki bugün erken yatayım diyorsun da sanki ben yatırmıyormuşum gibi.
Yattım saat dün gece 3'e geliyordu ya yattığımda.
Söylüyor. E zaten ondan sonra da zaten sahur saati geliyor. İster istemez.
Ama şey oluyorsun.
Diyorum ki bak yat. Şimdi sahurda da uykusuz kalıyorsun. E zaten hadi şey yapıyorsun. E sabah da erken kalkıyorsun, çalışıyorsun.
Aynen.
Ondan sonra da bugün bari erken yatayım deyince ne demek? Gülizar yatırmıyor demek. Değil mi?
Değil mi? Öyle oluyor, öyle oluyor değil mi?
Yani.
E gözlerim yandı ya bir anda.
Ama mikrop kapmayın da.
Yok yok, böyle bir şey yani.
Çünkü bak polenler uçuşuyor.
Evet.
Ortalık çok kötü.
Oy.
Bak Alperen bir gün dediler de 2 gün vermiş rapor. Onu akşam fark etmişler.
Ee, Allah Allah.
Bir gün de evdeydi.
He.
Ama bayağı bir kötü. Zaten dedesinin odasına girmiyor, yaklaştırmıyor zaten ona.
Şeyi aradım, gelini aradım. Cevap vermedi.
Ha.
Dün arayacak sözde gelin. Aramadı.
Aa, unutmuştur çocuğun telaşıyla, iş telaşıyla.
Ben de aradım, aradım. Gene şey yapma, şimdi arayacağım bir daha.
Belki bugün gene okula gitmemiştir o.
Arayacağım şimdi gene.
Okula gitmemiş olabilir. Polen alerjisi varmış. Bir de Sezgin aradığı sırada parmağını kapıya mı sıkıştırmış?
He, parmağı sıkıştırmış, konuşamadık. Onu da onu bir arayayım bakayım.
Bir arayan bakın ben de görüşmedik.
Hangi kapıymış o parmağı söylesin bana.
Bugün kim? Ha bugün Gökhan'la bir görüştük. Şey hastane reçete normal kağıda yazdı doktor ama reçetede Gökhan'ın telefon kayıtlı olduğu için Gökhan'a düşüyor. Hatta hastanede olan kim diye falan yazmış gruptan. Sonra ben aradım, ablam dedim böyle böyle. At ablam dedim. Abla ben attım ya diyor. Ben gruba bakmadan aradım onu.
Ee,
Sonra Nazlı ile falan görüştük. Biz gittiğimizde de zaten Nazlı sonradan geldi pardon.
Allah. Ee, kusura bakmayın böyle ben bu acayip oldum ya böyle esnemekten.
Nazlı sonradan geldi. Öğle arasında. Ya yemek yiyince gerçekten uyku çöküyor, yorgunluk çöküyor.
Böyle şey esnemekten ağzım ayrıldı böyle.
Bir şey diyecektim ben sana unuttum.
Ne diyecektim ben?
Hmm, dur. Bir şeyle ilgili diyecektim. Ha cumartesi günü geliyorlar. Okey değil mi?
Yok, kimse de aramadı.
Bak ona göre haber ver, ben kendimi ona göre ayarlayayım.
Tamam, ararım, ararım Murat abi yarın da konuşurum.
Şimdi ona göre bir de markete gidilip gelmesi var.
Ben bugün hatta aradım, aradım da telefonu meşguldü. O da fark etmedi herhalde. Dönmedi. Neyse yarın haber veririz ya.
Yarın haber var. Yarın hastane işimiz var.
Evet, hastaneye gideceğiz.
9.40 mı?
10.40.
10.40 seninki, 3.30'da da benimki.
Tamam, sabah erken kalkmayalım.
Erken kalkmayacağız zaten de. Ama aradaki mesafe çok uzun.
E, geçeriz o ama.
Oradan geri geri geleceksin.
He.
Oo,
E ne yapacağız?
bilmiyorum valla.
E, 3.30'a kadar şeyde mi bekleyeceğiz? Hayır ben 11 gibi hadi.
Abi 3.30'a kadar bekledim mi ben?
Hadi benim işim bir de bitti.
E tamam zaten orada zaten zehir alıyor.
Bakarız, ayarlarız ya.
Zaten sen zaten gene yarın oruç tutamazsın.
Evet, kan alacaklar.
Büyük bir ihtimal kan alır. Çünkü şeker Nazlı da dedim ben. İlk seni aramış Nazlı dedim ben. Gülüyor farkındayım diyor.
Ee,
Sınırda diyor. E, belki ilaç yazabilirler diyor.
Sınırdaymış.
Tatlı bak önümüz bayram diyor. Tatlı yerse diyor ya ayran ya da süt içsin yanında diyor.
İş yerindeki arkadaşlar beni tehdit ediyor.
Duydun mu?
Duydum. İş için duydu, herkes biliyor.
Yemesin değil diyor.
Hayır.
Yesin. Ama
Şey yapacağım. Kaşık yere şeker atacağım çayıma.
hı,
Hemen geliyorlar başıma. Abi he, yenge ispikleriz bak sen.
Şöyle bakıyorum. Ha bak yenge söyleriz.
Sağ olsunlar YouTube'dan da takip ediyorlarmış.
He.
Hiç sıkıntı yok.
Yenge söz az at. Lan dedim iki çay kaşığı attım. Bugün işte bir tek tatlı kaşığı varmış. Bir tek attım sadece.
Çok.
Ha, yarısı ama ya bir tanesinin yarısı.
He.
Hani abi çay kaşığı? Lan çay kaşığı mı aradım burada? Gülüyorum.
Çayı neyle karıştırıyorsunuz?
Onunla karıştırıverdim.
Çay bardağında onu karıştırıyorsunuz.
Ne yapayım? Ay çay, kenara koyuyorlar. Anne bardağını koymuş götürmüş unutmuş. Yani normalde yok da öyle yapınca ben de öyle oldu işte.
Ha, yoktu de. Neyse yapacak bir şey yok. Bir şey diyeceğim valla unuttum.
Aynen.
Neyse aklıma gelir.
Neyse aklına gelince söylersin.
Yarın hastaneye gideceğiz.
İnşallah.
İşlemlerimiz var. Zaten bayramdan sonra babamı tekrar götüreceğiz.
Evet öyleymiş. Babam da söyledi.
Ha, görüştün değil mi? Doğru, aradım dedi.
Aradım.
Ben de doğru babamla görüştüm demişti.
Ay bismillah.
Babam şeyi sordu ya. Bu mengene var dedi. Aldınız mı ettiniz mi dedi.
Ha bizde.
Kim o, nerede o?
Bizde. Orada.
Vallahi bilmiyorum baba dedim ben.
Ararım şimdi söylerim.
Hani şey atıp etmesinler işine yarıyorlarsa dedi.
Ben gene bizde.
Ha, iyi, ay istediğinden değil işine yarıyorlarsa dedi. Sana bir iki bir şey gönderdi. Onları çantada onları vereyim ben sana.
Evet. Tamam ver. Şey o şey de bizde. O yaptığımız var ya bıçak. Ekmek büyük bıçak var ya kurban bıçağı gibi.
Onu sormadı. Testere falan var dedi.
Testere yok görmedim. Ha şey var demir testeresi olması lazım.
Herhalde demir testeresi dedi.
Poşette herhalde o da.
Ha.
De, yok. O yok orada, oradaydı.
Onu dedi Mustafa ile Gökhan dedi. Odayı Gökhan'la hallettiler dedi.
Ha, ama şey bizde.
Hani yarayacak olanları ayırdılar, yaramayacak olanları ayırdılar. Attık şey oldu.
Ben gene bizde arar söylerim babama.
Neyse yani.
Aynen ben gene bizde.
İyi tamam söyleriz onu. Şey yaparız.
Söyleriz.
Bugünlük bu kadar diyelim. Sürçülisan ettik affola. Kendinize iyi bakın.
Hakkınızı helal edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.